Evet, Uçuş Günlükleri 3. Bugün günlerden
Perşembe.
27 Eylül Perşembe olması lazım. Bu uçak toplandı geri. Sadece ön iki parçasını bastım. Şimdi de Yiğit motorunu bağlıyor. Yiğit'cim, düşüncelerini merak ediyorum. Bu sefer uçacak mı? Bak, tekerleklerini güzel yaptım.
Bu sefer
Arka poposunu kaldırdım falan.
bunun dışında hava koşulları çok iyi. Rüzgar yok.
Aynen, hiç rüzgar yok. Güneşli bir hava.
Yani en büyük sorunumuz rüzgardı zaten Uçuş Günlükleri 2'deyken. O yüzden şu an her şeyin yolunda gideceğini düşünüyorum. Onun dışında oranın da ilk başarılı uçuşu olacak. İlk değil pardon. Geçenkinde bir 3-4 dakika uçtuk yine, sonra rüzgardan patladık.
Evet.
O hani başarılan kastım arkadaşlar. Hani inişi de düzgün olacak şekilde.
Sorunsuz uçacağız.
Evet.
Şimdi kırpıyorum videoyu. Sonrakinde görüşürüz.
Tamam.
Başlattım.
Tekrar bir yer testi yapacağım.
Kalktı. <laughs> Aslanım benim be.
Şu an çok zorlanıyorum.
Normal.
Var ya götümü...
Ne çekeyim o zaman?
<laughs> Çok korktum kanka.
<laughs> Korktun mu?
Çeviremedim bir türlü bu arada. Yani şey oldu. Düzeltiyorum, orada bir şey oluyor, tekrar öteki tarafa gidiyor falan. En son hani düzgün bir şekilde iniş yapmayı deneyeyim dedim. Şu an bak bence bir şey yok, tamam mı?
Bence de bir şey yok çünkü dümdüz indi.
Çünkü dümdüz indirmeye çalıştım. Aa oğlum bak kalbim atmadı, yemin ediyorum. Havada uçtuğum anda hiçbir şekilde kalbim atmadı, yemin edebilirim bunu.
Bence benim için bir başarı bu. <laughs> Uçağım uçtu.
<laughs>
Ben uçurmasam da uçtu.
Bu arada taksi yapıyordum normal. F-16'nın test uçuşu gibi oldu. Bir anda kalkma kararı aldı orada. Kendi kendine yükseldi. Ben bunu şimdi kanka eğer tekrar gücü azaltıp ondan sonra düzeltmeye çalışsam yerde büyük ihtimalle tekerlekli yine gidecekti kanka. O anda şey oldu.
Olsun. Bu model zaten şey.
Yaklaştık. <laughs>
Bu model zaten... Dur, videoyu başlattım. Bu teker yamulmuş sadece. Elinle bile bükebilirsin ki.
Düzelteyim mi? Aynen.
Ya stoper gitmiş.
Tamam, atarak.
Vida yanında mı? Sıkma şeyi. Sen videoyu durdur.
Evet. <laughs> Yiğit bana verdi kumandayı. Ben kırdım.
Bir dakika falan uçtu. Daha sonrasında orada ağaca çarpma durumundan dolayı burnu aşağı verdi Orhan. Ama çok güzeldi. Çok güzel bir gündü.
Evet, güzel oldu.
Yani Uçuş Günlükleri 3 bence başarılı diyebiliriz artık. <laughs>
Hadi kapanış yapalım. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.